Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on bir on yedi Mart arasında sevgili ikizleri neler bekliyor? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Güçlü Arkan İmparatoriçe. Arkadaşlar İmparatoriçe de nedir? Kar, bolluk, zevk, refah, doğurganlık. Eğer çocukla alakalı bir planınız varsa kesinlikle bu dönemde çalışmalara başlayabilirsiniz. Çünkü aynı zamanda doğurganlığı sembolize eder. Bu kart ekstradan da <clears throat> sanat ve e, tarımla uğraşan arkadaşlar için iyidir. E, hasatın bereketli olacağını, yaratıcılığın had safhada olup <clears throat> sanat konusunda da bu dönem çok iyi bir takım şeyler ortaya çıkarabileceğini sanatçı arkadaşların sembolize eder. <clears throat> Çok özür diliyorum. Aynı zamanda kadınların seksepalitesinin yüksek olacağı, erkeklerin de gayet karizmatik olacağı bir dönemi sembolize eder bu dönem. Aynı zamanda e, <clears throat> kendinizi güven, güvenli hissedeceğiniz bir dönemi sembolize eder. Aa, ne diyebiliriz? Bu dönem çünkü gezegeninde Venüs'tür. E, güzellikle alakalı bir takım işlemler yapabilirsiniz, yaptırabilirsiniz. E, erkekler ve bayanlar. Her halükarda. Yani bu dönem gayet konforlu olacağınız bir dönemi sembolize eder. Tabii ki ikinci ve üçüncü kartlara da bakmamız lazım. Tam anlamında total için. Aynı zamanda bu kart bir de söylemeyi unuttum arkadaşlar. Stilistlik ve modayla uğraşan arkadaşlar için de çok iyidir. Çünkü yaratıcılığı sembolize ettiği için. Hadi bakalım. İkinci kartımız kupaların altılısı. Bir yandan da duygusal, geçmişten gelen birileri diyebiliriz. Bazı arkadaşlar için evden ayrılmayı sembolize eder. Bu şöyle bir e, evden ayrılma değil tabii ki sevgili ikizler. Yani vurdum kapıyı çıktım değil. Ayrı bir yerde yaşamak istediğinizi, çoğunlukla bu konuşmalar aileyle e, gerçekleşir. Ailenizden artık onlarla yaşamak istemediğinizi, kendi başınıza hayatınızı idame ettirmek istediğiniz konusunda e, bir konuşma geçeceğini sembolize eder. Aynı zamanda e, bu dönem tesadüf eseri bir şekilde çok eskiden e, çok sıkı dost olduğunuz, Belki ilkokul arkadaşınız, okul arkadaşınız ve bağlantıyı e, kaybettiğiniz bir kişi bir anda tesadüf eseri önünüze çıkabilir bu dönemde ve tekrardan aynı bağlantıyı, aynı samimiyeti sağlayabilirsiniz. Veyahut da ilişki konusunda eksinizden bir anda bir mesaj al- alabilirsiniz. Tekrardan bir takım kıvılcımlar çakmak için. Aa, negatifi ise bu kartın çok iyi bir dostunuzla kavga edip bağlantıyı tamamıyla kopartabilirsiniz bu dönemde. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, bunu işe de çevirebiliriz aslında. Yani eski işinizden tekrardan bir teklif alabilirsiniz bu dönemde. Aynı zamanda libidonuzun yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. E, ilişkide üçüncü bir kişi, iki varyant var arkadaşlar. Bir tanesi kupaların altılısı ilişkide üçüncü kişiyi sembolize eder veyahut da grupsal bir cinsellik çalışmasını, kaba tabirle de grup seksi sembolize eder. Herkesin seçimleri kendine, ben sadece bunları söylemekle yükümlüyüm. Kimseyi herhangi bir konuda eleştirmem. Herkesin görüşüne, seçimine saygım var. Hadi bakalım. Son kartımız sevgili ikizler için. Asaların kraliçesi. Asaların kraliçesi de nedir? Hakikaten sevgili ikizler bu dönem ne istiyorsanız adım atmanızda fayda var. Çünkü gayet cesaretli ve kararlı olacağınız bir dönemi sembolize eder. Neşeli olacağınız bir dönem ama aynı zamanda da kıskanç olabileceğiniz bir dönem. Kıskançlığında o ayarını iyi tutturmanızda fayda var. Çünkü karşı tarafı birazcık endişelendirebilirsiniz kıskançlığınızla. Aa, hakikaten bu dönem yapabilirim diyeceğiniz bir dönem ve yapacağınız bir dönem. O yüzden de cesur ve kararlı olmanızda fayda var. Bu dönem yapabilirsiniz. Herhangi bir konu hiç önemli değil. İş mi kuracaksınız? Yapabilirsiniz. Bununla alakalı bir güç e, elde edebilirsiniz. Veyahut işte toksik bir ilişkiniz var, korkuyorsunuzdur ayrılmaya, yapabilirsiniz. Yani bu dönem kısacası sevgili ikizler için yapabilirsiniz sevgili ikizler. Evet sevgili ikizler, sizler için on bir on yedi Mart arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Mart ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmayın. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.